Merhaba gençler. Şu an İtalya Milano'dayım. Videonun girişi olsun diye burada bir video başlattım. Neden buradayım diye soracak olursanız dropshipping'in nasıl yapıldığından daha ziyade dropshipping yaparken nasıl davranmanız gerektiğini, biraz daha zekice hareket etmek gerektiğinden bahsedeceğim. Şimdi nedenini anlattığım zaman anlayacaksınız. Bu dönemde biraz fazla satış olduğu için ve biz dropshipping'de ürünlere gider gösteremediğimiz için bu noktada bize oluşan bir KDV gideri oluşuyor. Bireysel bir şirkete sahip olduğumuz için. Bu KDV gideri de normal şartlarda direkt devlete gidecek. Yani sizin cebinizden eksi olarak çıkacak bir para. Bu noktada bir gider göstermeniz gerekiyor ve bu nedenden ötürü Milano'ya bir gecede bilet aldım. Ertesi gün Milano'ya uçtum. Dün gelmiştim. Burada hazırlıkları yaptım. Ancak kendime geldim. Bugün ikinci gün 3 gece falan burada kalacağım. Genel çapta burada bir soru cevap videosu yapacağım akşama doğru. Bu şekilde aslında bireysel şirketin veya girişimci olmanın nasıl bir düşünce yapısında olması gerektiğini aslında anlatmak istedim. Yani yaptığınız her şeyi kendinize gider olarak gösterebiliyorsunuz. Tabii ki de bunu abartmadan. Ama bu noktada hem gelir vergisine gireceğim için, gerçi girişimciliğe geçeceği için bir %20, %16'lık bir durum orada. Bir de KDV'den %20. Yani neredeyse %36'lık bir indirim sağlıyorsunuz hayatınızda yaptığınız her şeyde eğer işinizle alakalıysa. Bu noktada ben de bunu İtalya'ya giderek değerlendirmek istedim. Burada da bir soru cevap videosu yapacağız. Genel çapta da başlangıcı olsun diye böyle bir kayıt almak istedim. Hiçbir fikrim yok nasıl çıktı. İlk defa böyle vlog tarzında çekiyorum diyeyim. Umarım güzeldir. Şimdi görüşmek dileğiyle. İlk geldiğimiz yer burası Duomo sanırım. İçinde AVM'ler varmış. Eski tarihi bir yer. Gittiğim her yerde az iki kez soruları cevaplayıp gideceğim. Bir taneniz Musa daha doğrusu İtalya nasıl diye sormuş. Açıkçası yağmurlu güzel bir havası var. Çok soğuk değil. Güzel. Diğer gittiğim ülkelerden daha nazaran İtalya'yı biraz daha sevdim. İnsanları çok kibar. Sahiplenici duygu var. Diğerlerinde görmediğime nazaran Türklerde olan o sıcaklık duygusunu hissettirdiler. En azından benim tarafıma böyle geçti. Onun dışında dropshipping'e nasıl başladın diye bir soru sormuşlar. Bir gün bu sorunun cevabı da şu şekilde. Dropshipping nazarında aslında başlamadım bu işi. İlk yaptığım şey dropshipping'ti ama bir gün bir kafede bir arkadaşımla otururken hani zengin olmam gerektiğini veya çok para kazanmam gerektiğini düşündüğüm için ve e-ticaretin etrafındaki insanlar tarafından bolca para kazandırdığını duyduğum için, yani zengin olan insanların bu yönde zengin olduğunu gördüğüm için bir araştırma sürecine girmiştim. 4-5 ay Amazon eğitimleri ve benzeri eğitimlere bakındım. Daha sonrasında dropshipping'e başladım. Bu şekilde başlamıştı dropshipping serim. Genel çapta şu an aklımda olan sorular bunlardı. Buraya biraz gezeceğim. Daha sonrasında başka yerlerde tekrardan cevaplıyor olacağım. Şimdilik görüşmek dileğiyle. Shopify Dropshipping'e başlamak için ne kadar bütçeye ihtiyacım var diye bir soru gelmiş. Aslına bakarsanız bir bütçe olarak çok yüksek meblağlar olmamakla birlikte 1000 dolarlar yeterli oluyor. Bu noktada bu para ilk siparişlerin gitmesi, sisteme dahil olmak için giden bir para. Çünkü nereden baksanız aldığınız paranın 7 gün sonra geleceğini varsayarsanız ürünleri sizin göndermeniz gerekiyor. Bu noktada da biraz bütçeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Onun dışında söyleyebileceğim diğer bir soruya cevap olarak Shopify Dropshipping için hangi alt başlıklara dikkat etmemiz gerektiği bir soru gelmiş. Daha doğrusu başarı için hangi alt başlıklara daha çok dikkat etmemiz gerektiği bir soru gelmiş.
Aslında bu noktada bir alt başlıktan daha ziyade bütün sistemleri doğru bir şekilde anlayıp olayı ezberden daha çok anlık olarak karar verme yeteneğine bağlı olduğunu söyleyebilirim size. Yani siz diyelim ki bir sorunla karşılaştığınız zaman bu soruna en optimal derecedeki çözümü bulabiliyorsanız bu noktada başarısız olma gibi bir şansınız olmuyor girişimcilikte. Çünkü o sırada karşınızdaki müşteri sizinle pazarlık yapıyor olabilir, karşınızdaki müşteri sizi dolandırmaya çalışıyor olabilir, herhangi verdiğiniz bir şeyi suistimal etmeye çalışıyor olabilir. Bu noktalarda alacağınız doğru kararlar aslında şirketi ve sizi zarardan karlı bir duruma sokabiliyor. Buna örnek vermek gerekecek olursa benim değişim için isteyen müşterilerimin çoğuna indirim kodu verip yeni bir sipariş geçmelerini istiyorum. Çünkü diğer türlü 350-400 liralık bir maliyette kargo parası ödemeleri gerektiğini belirtiyorum. Bu noktada zaten müşteri ürünü değişim istiyorsa, yani ürünü beğenmiş ama bedeni olmuyorsa veya benzeri bir durumdan dolayı değişim istiyorsa, bu noktada yeni bir sipariş verme olasılığı çok yüksek. Bir indirim koduyla ve daha öncesinde 350-400 liralık bir kargo vermektense yeni bir siparişi indirimle almasının çok daha avantajlı bir nokta olduğunu düşününce müşteri de yeni bir sipariş geçiyor. Ve bu noktada ben göndereceğim yeni ürünü bu kargonun içinde daha indirimli olarak gönderebiliyorum manual olarak gönderdiğim için. Çünkü ikisi de bir kargo ile gidecek. Bu noktada şirketin aslında kar marjını artırıyorum. Ve geri iade ve değişimler için olabildiğince şirketten para çıkışından çok para girişi yapmanız gerekiyor. Yani bizim odak noktamızın her zaman işletmeye para girişi olarak durması gerekiyor ki biz kazanmaya devam edelim. Siz kârda olmasanız bile işletmenizin içine para girişi devam ediyorsa bir işi zararda da döndürebiliyorsunuz. Ama bu noktada da iş durduğu zaman ya zarara geçersiniz ya da iş temposunda bir şeyleri daha da iyileştirerek bu zararda gittiğiniz durumu kâra geçirebiliyorsunuz. İşletme işleyiş sistemi olsun, yapısı olsun normal bildiğimiz para kazanma yöntemlerinden çok daha farklı. Yaptığın işe karşılık bir para almıyorsun, para kendiliğinden geliyor ve bu noktada da başında durmak zorunda olmadığınız için veya başka bir şey yapmak zorunda olmadığınız için yapabileceğiniz şeyler çok farklı oluyor. Ve bu işletme kafa yapısında dediğim gibi gider göstermeler olsun, bu şekilde dilediğiniz gibi gezmeler olsun çok olası ihtimaller. Sadece bir şeyleri anlamaya başlıyorsunuz, bir şeylerin farklı olduğunu fark etmeye başlıyorsunuz. Orada bir çizgi var, o çizgiyi geçtikten sonra gerisi gerçekten düşünce sistemi olarak basit ve etkili, geze geze her şeyi yapabiliyorsunuz. Şu an Milano'dayım. Saat 3.30 Milano için, Türkiye için 5.30. 4 tane siparişim var. Yukarıda bildirimleri var. Ben reklamları açıp gittim. 2 gündür karışmıyorum. Bu noktalara gelmesi evet başlangıç için zor ama sistemi öğrendikten sonra çok basit. Şimdi buraya gelme nedenim olarak da şunu söyleyebilirim. Artık yurt dışına çıkmam gerekiyor. Yurt dışına satış yapmak istiyorum. Türkiye'deki ürünlerim neredeyse tuttular. Bu ürünleri yurt dışına taşımak istiyorum. Bu nedenden ötürü de biraz genel kültürü görmek istedim. İnsanların alışveriş tutkusunu görmek istedim. İnsanların kibarlığını, cimriliğini görmek istedim. Ve burası İtalya olarak, Milano olarak gerçekten çok kibar insanlarla dolu. Yaşadığım bir olayı anlatayım az önce. Burada sigara içmede sıkıntı varmış sanırım. Açık havada içmede bile 10 metre mesafede kimse olması gerekmiyor ve sigara satan çok bir yer yok. Geçen birine sordum, hani sigara içiyor diye, sigara vardı. Bu noktada dedim sigara nereden satın alabiliyoruz ya da alabiliyor muyuz diye. Buralarda yok ama dedi. Çıkardı bir tane sigara uzattı.
Yani bu aslına bakarsanız bizim için basic bir şey belki ama yurt dışı için gerçekten gezdiğim ülkelere nazaran hiç böyle bir şey görmemiştim. Kibarlıkları yüksek derecede, moda markalarına düşkünler, yüksek modaya düşkünler, modanın merkezi olarak geçiyor sanırım. Genel olarak Milano'yu, İtalya'yı beğendim. İnsanların da alışverişe yatkınlar. Sadece sanırım burada bir kapıda ödeme durumu varmış. Akşam daha gittiğim yerde birkaç soru daha soracağım insanlara. İnternetten alışveriş yapıyor musunuz? Hangi ödeme sistemlerine güveniyorsunuz veya ne sizin için güvensizlik oluşturur bir internet sitesinde satın alırken? Ama gördüğüm ve sezdiğim kadarıyla tek ürün mağazası deneyecek olursam İtalya kesinlikle kesinlikle köpek ürünü öneririm. Köpek ürünü satmaya çalışırım. Çünkü muazzam derecede bir köpek sevgisi var. İnsanlar evcil hayvan olarak sanırım burada köpek tercih ediyorlar. Ve bu köpekleri de sürekli geziyorlar. Kıyafetleri var. Bu Amerika tarzında olan köpek kıyafetleri benzeri köpek ürünleri tek ürün mağazası olarak İtalya'ya denenebilir. Tabii ki de ödeme sistemine ve kapıda ödemeye bakıldıktan sonra dropshipping'e başlamak için yaş önemli mi diye bir soru gelmiş. Bu noktada evet, aslında yaş birazcık önemli. Bu iş genel olarak ürünü satmaktan daha çok akıl yürütmek olduğu için hani yaşı küçük insanların aklının küçük olduğunu bahsetmiyor. Ben bunu yanlış anlamayın. Daha tecrübeli, daha işleri anlayan, daha olgun kararlar verebilecek düzeydeyseniz tabii ki de yaşın bir önemi yok ama 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor ki ödeme sistemlerini kullanabilirsiniz. Bunun dışında kapsamlı bir eğitim videosu gelir mi diye bir soru gelmiş. Evet, 12 Mart tarihinde çok kapsamlı bir seminer yapacağım. Bu seminer doğrultusunda size bir ücretsiz eğitim vereceğim ve bu ücretsiz eğitim gerçekten Türkiye'deki çoğu paralı eğitimden daha kaliteli bir eğitim olacak. Bu eğitimi alan herkes ki ilk zamanda verdiğim söz gibi satışlarına ulaşabilecek. Yeni başlayanlarından daha ziyade bu sefer biraz daha kapsamlı yapmayı düşünüyorum. Ve işin içinde artık çoğu kişi benimle birlikte girdi. Bu işin içinden çıkmanız için bir yol haritası oluşturacağım. 12 Mart'ta YouTube kanalımda saat büyük ihtimalle 20.00'da bekliyor olacağım. Bir canlı yayın yapacağım. Bu canlı yayın üzerinden size bir link vereceğim ve ücretsiz bir eğitim demek olacak. Bir ücretsiz danışmanlık sözümüz vardı. Bu videoda o ücretsiz danışmanlık çekilişinin sonucunda bu videodan sonra görüyor olacaksınız videonun sonunda. O kişiyle de gene bir aylık bir süreçte yardımcı olacağız. Bakalım sonuçlar nasıl olacak, onları da gösteriyor olacağım. Onun dışında başka sorulara bakacak olursam AliExpress'ten ürünü nasıl ucuza çekerim gibi basic sorular var. Aslında bunların hepsini YouTube kanalında ücretsiz eğitim altında verdim. Bu ücretsiz eğitim olarak da orada oynatma listesinde duruyor ama araştırma olarak biraz daha hazıra konan bir tarzımız olduğu için aslında bu noktaları kaçırıyorsunuz. Benim kanalımı baştan sona izleyen bir kişinin dropshipping hakkında en azından başlangıç seviyesindeki sorulardan uzak olması gerekiyor. Bana sorulan soruların başlangıç düzeyinde olmaması gerekiyor çünkü ben bunun yol haritasını kimsenin yapmadığı şekilde ücretsiz bir şekilde YouTube'da oynatma listesi olarak bıraktım. Bu oynatma listesini izleyen bir kişi benim Discord kanalımdaki satış gösterişi her zaman herkesin yapabildiği gibi satışlarını çoktan atıyor oldu zaten. Bu noktada eğer onu bilmiyorsan git ve YouTube'daki ücretsiz oynatma listemi izle. Bu senin için çok önemli. Bunu izledikten sonra daha sonrasında gelip sorularını sorabilirsin. O zaman soruların bu kadar basic kaçmaz ve ben de bunları olarak cevaplarken daha rahat ederim. Diğer bir soru olarak da bir arkadaşımız şunu sormuş. İlk siparişini ne zaman aldın? İlk siparişimi ne zaman aldığından ziyade hangi üründü hatırlıyor musun diye sormuş. Evet, hatırlıyorum. İlk siparişimi 11 Kasım 2023'te aldım. Şu an için Tarih 3 Mart 2024, yani Kasım, Aralık, Ocak, Aralık, Ocak, Şubat, Mart 4. ayımıza girmişiz. Bir de Çin yeni yılı vardı. Nereden baksanız 3 ay bile olmadı diyebiliriz Dropshipping Challenge'ımda, serimde değil. İlk siparişim bir oyuncak arabaydı. Drift atan bir oyuncak arabaydı. Burada benzerindeki bir arabanın yerel pazarda bir marketin önünde satıldığını gördüm. Bu sipariş benim için güzel bir noktaydı ama bayağı bir zarara götürmüştü gene. Yani bu başarının 3 ayda geldiğini düşünebilirsin. Ama tabii ki de bu başarının 3 ayda gelmesinin yanında biraz da arka planda çalışma geçiyor. 5 aylık bir çalışma vardı. İlk ay çok güzel bir batış vardı. Daha sonrasında doğru noktalara gitmek, doğru ülkelerde doğru şeyleri satmaya çalışmak. Mesela Türkiye için bu her zaman söylüyorum ki tekstildir. Çünkü gerçekten çok pahalıya çok fazla tekstil ürünü satabiliyorsunuz. Dünya aslında tekstile modayla dönüyor. Bunu anladığınız zaman doğru yerlere, doğru hedef kitlelere girdiğiniz zaman siz de başarılı olabiliyorsunuz. İlk siparişim dediğim gibi 11 Kasım'daydı ve hatırlıyorum. O sipariş için gerçekten çok sevinmiştim. Duygu düşünce olarak da şu şekilde düşünmüştüm. Benim arkadaşım var Can. Can'la birlikte yapıyoruz bu işi. Can'a aynen şunu söylemiştim. Can dedim, biz bunun içine, bu sistemin içine bir para koyduk ve bu paranın karşılığında bize bir para geldi. Yani evet, insanlar buradan gerçekten para kazanabiliyorlar. Bu sistem gerçekten insanlara para kazandırabiliyorsa ben bu işi yaparım diye tam fokus olarak çalışabildiğim zaman da aslında ilk siparişin para kazanma hissiyatından daha çok burada bir sistemin olduğunu, buranın gerçekten çalıştığını, buranın gerçekten yapılabilir olduğunu gösteriyor. Bu yüzden ilk sipariş noktası gerçekten önemli moral motivasyon olarak. Daha sonrasında yapmanız gereken şey sadece sabit olarak çalışmak. Dediğim gibi köpek sevgisi çok fazlaydı. Burada da bir köpek geldi yine. Hemen köpeği göstereyim size. Ayağımın dibine geldi. Çok fazla oranda köpek sevgisi var. Çok fazla oranda köpek tutkusu var.
Microsoft kazandı. Yeni üyelerimizden de herhalde bu.